Bugün daha önce tadına hiç bakmadığım şeyleri yine sizlerle birlikte deniyoruz. Öncelikle bu Milka'nın Snowballs, yani kar topu olan şeyiyle başlamak istiyorum. Çünkü en çok bunu merak ettim. Oreo ile işbirliği yapmış diye yorumladım. Burada makas getirmiştim. Kaşıkla yeniyormuş. Görüntüsünü göstereyim önce sizlere. <laughs> Şöyle bir görüntüsü var. Bir tanesini deneyelim. Kaşıkla yeniyor ama yuvarlak. Şöyle. Ay. Dur bir dakika, açacağız mı? Açacağız mı? Açacağız. Şöyle. Kaşıkla yemeyeceğim. Çünkü o kadar büyük değilmiş. Hmm. Çok güzel. Çok başarılı. Çok çok beğendim. Hemen diğerine geçiyorum. Şimdi bununla devam edeceğim. Bu nedir? Siyah havuç. Getir'de aratırken siyah havuç diye bir şey gördüm. Siyah havuç ilk defa duydum. Rengi de siyah değil bu arada yani. Mora daha çok kaçıyor. Tadını çok merak ettim. Normal bir havuçtan farklı mı? Ama ucunu çıkarttım. Hiçbir farkı yok. Bildiğimiz havuç bu. Etkileri farklıdır belki ama bildiğimiz havuç yedim şu an. Hemen diğerine geçiyorum. Bir diğerini denemeden önce şunları göstermek istiyorum. Kinder'in bu sürpriz Max King yumurtasını aldım. Bir de A yüz bir'den böyle bir oyuncak buldum. Hemen hemen aralarındaki fiyat farkı iki katından biraz daha fazlaydı. Oyuncakları değer mi onu eleştireceğim, değerlendireceğim. En sona bırakıyorum. Bounty böyle bir şey çıkarmış. Yine içinde iki tane var. Hindistan cevizli böyle roll şeklinde. Onu da tadalım. Konuşamadım. Bu Bounty'nin gerçekten birçok şeyi çok güzel zaten ya. Ruj seçimim çok yanlış olmuş. Ay çok güzel. Çok güzel. Beğendim. Aynısının Twix'ini görürüm de almaz mıyım? Tabii ki alırım. Hemen bunu deneyeceğim. Hoppa düşürdüm. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bayıldım. Ben zaten Twix'i çok seviyorum. Hemen diğerine geçiyorum. Yine aynısının Milka Way diye bir marka varmış. Ben de ilk defa duydum. Ondanını da aldım.
Bu çok güzel. Ucuz bir tat geliyor mu diye bir daha yiyeceğim. Gelmiyor. Çok güzel bir tat geliyor. Üçü arasında bir sıralandırma yapmayacağım. Üçü de birbirinden güzel. Hemen diğerine geçiyorum. Lupo'nun bu brownie ıslak kekiyle devam etmek istiyorum. Hı hı. Bu ne Lupo? <laughs> Bu nasıl brownie? Ay böyle bir düştü. Yani tatmak istemedim sanki. Böyle çıkıyor ya paketten. İnsan diyor ki ne olmuş buna yani? Bir şey olmuş. Yiyesi tadası gelmiyor. Bunun daha tazesini bulursam tekrar denemeyi düşünüyorum. Şu an bununla devam etmeyeceğim. Hemen bu Ozmo'nun lif içeren Agopogogo diye bir şey <laughs> yazıyor. Onunla devam etmek istiyorum. İçinde çikolata varmış. Makas getirmiştim ama. Hmm, şöyle bir şey. Dur zarar vermeyeyim hayvancağıza. Ay gözünü çıkardım ya. Dur. Şöyle bir şey var elimizde. Denemeye değer mi? Düştü. Keki çok yağlı gözüküyor. Gerek yok. Pop kek yerim daha iyi. Hı hı. Diğerine geçiyorum. En çok bunu merak ettim. Bak en çok. Çünkü hayatımda ilk defa benim Kinder Maxim oldu. King. Açacağım şimdi. Bunu ben nasıl açacağım? Açtım. <laughs> Of çok iyi ya. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Wow. Kırmadan açtım. Kırmadan açtım da bir dakika. Önce bir çikolatasının tadına bakalım mı? Aynı mı? Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Ama tabii ki bizim işimiz oyuncağıyla. Ne çıktı? Yapıp geliyorum. Yaptım geldim. Böyle bir oyuncak çıktı. Çok sevmedim oyuncağını. Yani çok daha güzel bir şey bekliyordum. Yalan yok. Şöyle bir tipi var. Şöyle bir oyuncağı var. Now hemen A yüz birden aldığıma geçiyorum. Bunu sizlerin huzurunda açmak istiyorum. Şöyle bir gözü var kuru kafanın. Yanıyor. Bir dakika.
İçindeki oyuncağı aşırı merak ediyorum yani. Şöyle full göstereyim de. Bunu bu arada evde ben aksesuar olarak kullanırım. Porselene <laughs> benziyor. Hadi ya. Açıp geldim. Böyle bir gözü var. İçine bu topu sabitlemişler. Sanırsam hatta evet vidalamışlar bile. İçinde böyle ne güdüğü belirsiz beş tane sakız var. Bunu tabii ki yemeyeceğiz yani. Hmm. Ne çıktı? Bir tane <laughs> yeşil bir kalem çıktı. İnşallah yazıyordur test. Ya yazmıyor. Ne bu ya? Bir tane maske çıktı. Korsan mask. Gözlerini de açayım öyle göstereyim. Bu erkek oyuncağı sanırım. Neyse. Bu boyama mı? Ha dur. Böyle stikler çıktı. Korsan stikleri. Yani en azından biraz daha eğlenceli karıştırabiliyoruz. Bir tanecik oyuncak çıkmadı. Böyle bir şeyler çıktı. Bunların ne olduğunu anlayamadım. He, bu da sanırım karton oyuncak, karton oyuncak. Şunu şunun üstüne oturtturacağız mı? Evet. Bunu bunu oturtturuyoruz. <laughs> Hiçbir işe de yaramaz. Neyse, eğlenmek için aldık sonuçta ya. Bunlar da sanıyorum ki aynı şekilde birbirine bir şeyleri taktırıyoruz falan. Böyle değişik bir oyuncak. Şunu merak ettim. Ben bunu açmak istiyorum. Bir de bu boya kalemi sihirli bir boya kalemi olabilir mi ya? Böyle, böyle bir vibe aldım. Yani en azından eğlenceli ya. Puzzle çıktı böyle. Kaç parça ki? üç, altı, dokuz, on iki parçalı bir puzzle çıktı. Bir tane de boyama kalemi çıktı. Bunun amacını anlamış değilim. O kadardı. Neyse, buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.